Herkes kelimeyi şehvet getirsin. Ana ne olmuş bana? Çarpılmış gibiyim. Bir haftadır iş için çekinecektim fotoğraf. Gittim fotoğrafçıya. Şimdi sabah ne oldu? O hengamede size anlatamadım. Sesim yankı yapıyor olabilir çünkü. <laughs> Neredeyim biliyor musunuz? İnşallah doğalgazcı abi kapıda beklemiyordur. Sabah uyandım. Geç uyanmışım. Şeyma bana dedi ki ben seni yarın dokuzda uyandıracağım. Uyandırdı. Benim geçen gün öğrenci kartım kayboldu. Birisi öğrenci kartımı çalmış ve lökür lökür kullandığı için kartımı iptal etmek zorunda kaldım. Muhammed'in kartını aldım çünkü on geçişlik kartların tanesi beş liradan basıyor. Avanak olmadığım için tabii ki bir liralık kartları kullanacağım. Yani Muhammed'in kartını. Muhammed'in kartı temassızlık yapıyormuş. Tam basacağım. Allah basmıyor. Ya otobüs şoförü dese kartınıza bir bakabilir miyim neden basmıyor diye. Ne yapacağım? Kartı baktım bir esir, bir atasır, rapitenin bir her üfledim karta, kart bastı. Şimdi ateistler bana bunu da açıklasın. Koşa koşa buraya geliyorum. Çünkü doğalgazımızı açacaklar. Doğalgazcı abi yol boyu beni arıyor. Nerede kaldınız, nerede kaldınız? Diyorum ki otobüsteyim, geliyorum. Adam diyor ki daha hızlı gelseniz iyi, süper olur. Ne yapmam bekleniyor tam olarak? Ay içeriye çıkma dışarı. Laftan anlıyormuş. Sinek kadar olamayan insanlar var. Eve geldim. Neyse kimsenin günahını da almak istemiyorum ama bana bir iyi davranıyor, bir iyi davranıyor. Niye? Çünkü beni beğendin. Neden biliyor musun? Erkekler hep böyledir. Ben mesela bok böceği gibi bir şey olsam asla suratıma bakmayacaktım ve bana iyi davranmayacaktın. Şimdi evi çok göstermek istemiyorum çünkü size bir ev turu çekeceğim. Ama bakın şimdi balkonumuzdaki kombi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an kokuyu alamıyorsunuz. Öyle bir teknoloji yok ama burası karbonmonoksit kokuyormuş. Mesela şu an ölebilirim. Çok koklamayayım. Sabah sabah kahvaltı yapmadım. Kız bayılır kalırım, kimse beni almaz buradan da. Aa, çantamda ne vardı? Gittim fotoğrafçıya. Kahvaltım. Dünden kalan simit. Gitmiyor, kayış gibi olmuş. Bak mesela şimdi bir şeyler yedim. Tabii ki kendi ağzımı kendim kontrol edeceğim. Simit kırıntısı kalmış mı diye. Mesela atıyorum dişimde simit parçası kaldı. Eve gittiğim zaman bunu gördüm akşam. O gün simiti hangi saatte yediğimi düşünür. O saatten sonra görüştüğüm herkesi şeytanlar, düşmanlar listesine alırım. Dişinde bir şey kaldığı zaman söylemeyen insan arkadaşı falan olamaz. O da o, o kancıktır. Kancık ne demek? Kancık küfür mü? Altıma yapacağım. Yani şurayı yapsam acaba? Şeyma bu eve hiç gelmedi. Yani geldi de hiç tuvaletin, klozetin içine bakmamıştır diye düşünüyorum. Öyle bir fantezisi yoktur. Su yok şu an ama tuvaletimi yapsam. Hmm. Ana bir önceki kız bırakmış terbiyesiz edepsiz diye Şeyma'yı kandırabilir miyim acaba? Ama en iyisi bir kafeye gidip edit yaparken bir tuvaletimi de yapmak en mantıklısı bu. Görüşürüz birazdan dışarıda. Aynen. Ee...
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Arkadaşlar niye birden öyle milliyetçi oldum? Eve geldim. Size ne olduğunu anlatacağım. Sizi bir yere oturtayım be. Bugün az önce beş dakika önce, belki de on dakika önce, bir yalan söylüyorum, bir saat önce falan video yayınladım. Arkadaki pisliğe bakmayın, taşındım. Dost ayağa düşman pisliğe bakarmış. Bir daha sakın arkadaki pisliklere bakmayın. Edit yapmaya bir kafeye gittim. Sonra editimi yapıyordum çünkü bugün video atacağım. O bak benim şimdi bademciklerim iltihaplandı geçen gün. Ondan sonra ben antibiyotik kullandım. Antibiyotik kullandığım günden beri cırcır olmuşum. Ve sürekli kakişkom geliyor ve kakamı tutamıyorum. Edit yaparken tuvaletim geldi ve açık alandayım. Başka hiç kimse yok yanımda. Kimseye hiçbir eşyamı da emanet edemiyorum. Çünkü tuvaletim o kadar tuttum ki en kahvemi bile içemeden koşa koşa bilgisayarı kapattım. Gittim tuvaletimi yaptım. Sonra da gitmek zorunda kaldım. Oturamadım bir daha kafede. Evin halini göstereyim mi? Anam, anam, ay iyice yaşlandım. Anam. Arkadaşlar bakın şimdi. Ama sakın bana pis falan demeyin. Ben pis falan dağınık falan hiçbir değilim şu an. Bak T L C'den evime gelseler hani böyle boklu evlere falan geliyor ya insanlar. Bu ne falan böyle herkes şaşırıyor burada nasıl yaşıyorsan. İşte şu an evim onlardan. Buradaki eşyalarımın çok büyük bir kısmını topladım. Top şu var ya. Bak burada çürüyene kadar duracak, çürümeye başlamış. Ee, çünkü böyle pislik bir huyum var. Burada böyle birkaç tane koli var, onları dolduracağım. Bugün giydiklerimi götümden çıkarttığım gibi attım. Bu dolabı satamadım. Kimse almadı bunu. Zıkkımın kökü. Çalışma masamı sattım. Çalışma masamın orada şurada bir dağ var. Kıyafet dağı. Bunun. Şurada çoraplarım var. Şurada donlarım var. Neden Proxy'nin kutusuna donlarını koydun diyecek olursanız yani bilmiyorum. Kıyafetlerimin büyük bir çoğunluğunu koydum. Buraya da giymeyi planladığım şeyleri bıraktım. Çuvallara kıyafet koydum. Çünkü şu gördüğünüz karton kutuları kırk liraya satıyorlar. Savaşta mıyız? Lan şunun ne kırk lira? O yüzden çözüm buldum, kıyafetlerimi çuvallara koyuyorum. Bu da ben. Bu arada tripod aldım nasıl? Herkes hemen bu videoya bir like atsın. Yorum yapsın çünkü tripodu çok pahalıya aldım. Bakın savaş alanı. Şurada valizler, kutular. Şur şurada bir valiz, burada bir valiz. Şu an düşünsene mesela şu videoyu izleyen kişi beni ilk defa bu videoyu izlemiş. Benim bir daha kanalıma uğramaz. Kanalıma uğradığı an bitleneceğini düşündüğü için bir daha kanalıma uğramaz. Ay cin var sandım. Işık aç. Lan açık. Işık basınca açılıyor da. Yani otomatik ışık yok. Burada böyle hurçlar var. Onlara da kıyafet koyduk. Arkadaki çuvallar kıyafet. Burası böyle. Ay şunu insan kolu sandım. Şurada koliler, valizler, koliler, valizler, koliler, valizler. Muhammed bu evde kalmaya devam edecek. Ben bu eve sığamadığım için ve artık Şeyma da bu evde kalmak istemediğimiz için. Çünkü dört yıldır falan bu evdeyiz. Ve bu evin bir sürü problemi var. O yüzden bu evden çıkmaya karar verdik. Yani Muhammed'le kanlı bıçaklı falan olmadık. Öyle bir şey bekliyorsanız Çok beklersiniz de niye öyle bir şey beklesin? Bir kuduz köpek pitbull kafalı modum açılmış, farkında mısınız? Şuna bir bakın, BİM'de satılıyor dört buçuk lira kadife tatlısı diye bir şeymiş. Allah kahretsin, bunu Faruk'tan öğrendim. Ucuz diye şimdi gidip gelip bunu yiyeceğim ve ne izleyeceğim biliyor musunuz? Twilight. Gittikçe benim yaşım büyüdükçe aklım küçülüyor herhalde. Bella, Bella. Bu bir katilin teni. Bence çok güzelsin Edward. Arkadaşlar bu arada yatağım gördüğünüz gibi gıcır gıcır. Beni iyi atmadılar bu zamana kadar bu evden. Yine beni avokadolu çarşaflarımla bastınız. Size yemin ederim ben sürekli çarşaflarımı değiştiriyorum. Bak dört tane çarşafım var. Yalan söylemek istemiyorum. Ne zaman video çeksem avokadolu olan çarşafım çıkıyor. Geçen birisi demiş ki Eda şu artık çarşafını bir değiştir istersen. Tabii ki değiştiriyorum arkadaşlar. Bu göt kokar. Burada Faruk falan yatıyor. Onun götü kokar. Tabii ki değiştiriyorum. Lan benim Prime'ım var lan. Niye reklam verdin? Şimdi ben hiç zevkli bir insan olmadığım için ve şimdi odamı nasıl dizayn edeceğimi bilmiyorum. Size boş oda turumu göstereceğim. Eğer gerçekten böyle çok güzel fikirler olduğunu düşünen varsa bu odamı benimle beraber dizayn etmek ister misiniz? Yani e, yanındaki insanların da zevklerine güvenmiyorum. Hepsi zevki olsaydı zaten e, benimle takılmazlardı. Şaka yaptım. Ve bana yardımcı olmak isteyen birileri var mı? Ama bu bir meslekse şu an şu an şey gibi olmuş olabilirim. O, özellikle bunu resim yapan insanlara çok yapıyorlar. Mesela ressamlara gidip ya bizim işte benim kız arkadaşımla kara kalemimi yapar mısın? Mesela o da fiyatını söyleyince sağlık olsun. Bedavadan yapmasını istiyorlar. İngilizce okuyan bir arkadaşınız varsa gidip şey diyorsunuz mesela ona. Ya kanka şunu bir çevirsene. Salak mısın? O parayla yap. O bir iş. Ben bunu niye okudum? Ben ona mesai ayırıp bir de sıfır liraya bunu sence hatırın için yapar mıyım? Ona benzedi yani, bana yardım eder misiniz dedim ama eğer gerçekten bunu yapan bir iş varsa muhtemelen iç mimarlık olduğunu <laughs> düşündüğüm iş. Ay arkadaşlar hayır ya, tamam, kimsenin yardımını istemiyorum. Pinterest'ten fotoğraf atacaksınız, elinize yapışmadı. Yani. Şimdi. Anahtarın yok mu? Anahtarın yok mu? Haydut. Haydut. Nerede o anahtar? <laughs> Nerede?
Çantamda. Ayaklarım ıslandı.
Niye yağmur mu yağıyor?
Yağmur yağıyor.
Muhammed bugün hiç skandal bir şey olmadı kameradan. O yüzden götünü açar mısın?
Ne oldu? Ha?
Hiç skandal bir şey olmadı da videoda. <laughs> Hiç skandal lazım.
Götüm mü aç? Aa, götüm skandal değil ki. Götüm nimet.
Susun lan. Günaydın arkadaşlar. Niye Starbucks termosumdan su içiyorum biliyor musunuz? Çünkü etrafta bir tane bile bardak yok.
Yine ayakkabı mı bu?
Evet.
Bakayım.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bu ayakkabıyı aldım. Bu da kredi kartıyla ödemeyi seçtim. Parayı almadan kapıma bırakmışlar. Sonra da gitmişler. Ya hadi bir git be.
Oğlum ne ara giydin bunu?
Hadi bir git ve gayet yeni ayakkabı kokuyor. Hem niye kokladın ki? <laughs> Kimse benden para falan istemediği için ben onu ödemedim ve kimseye de söylemeyi düşünmüyordum, tamam mı? Sonra ben bunu anneme anlattım. Annem dedi ki işte öyle olmaz, haram ayakkabı yok işte, ayağın kopar göt. Neyse ara git parasını öde onun dedi. O yani canım sıkıla sıkıla aradım, dedim ki ben böyle böyle ayakkabıyı aldım ama benden kimse para almadı dedim. Sonra kadın insan bir teşekkür eder ve der ki bu sizin iyi yürekli oluşunuzun karşılığı olarak ayakkabılar size bedava.
Bu sizin iyi yürekli oluşunuzun karşılığı olarak ayakkabılar size bedava.
Öyle bir şey demedi, teşekkür bile etmedi. Dedi ki tamamdır, kargo adresine işte bilgileriniz geçildi, size ulaşacaklar. Bak kargocular beni aradı, keşke açmasaydım telefonu. Açtım telefonu, boş bulundum. Dediler ki yarın parayı almaya geliyoruz. Bu ne, kapıma dayandılar. Bak kredi kartıyla ödeyeceğim. Kadın bana dedi ki hayır nakit çalışıyoruz. Ben post cihazlarımız bozuk dedi. Hayır sana yemin ederim gerçekten oldu.
Sen beni nerede duyuyorsun?
<laughs> Yemin ederim gerçekten öyle oldu. O yüzden sabah sana para sordum. Neyse ki Şeyma'nın varmış iki yüz lirası.
Sen Şeyma'nın parasını mı aldın bir de?
Şeyma'nın parasını aldım. Şeyma aslında bu aralar hesaptan çok giriş çıkış oluyor ya. Şeyma'ya atmasam fark etmezdi ha.
Fark etmez, hayatta fark etmez.
Aptalım ya, çok aptal.
Sen attın mı Şeyma'ya?
Evet.
Ah be oğlum, onu kırışırdık lan.
Sen niye ortak oldun?
E, sırrını taşıyorum.
Sabah kahvaltım şalgam. Ama ne kadar çaresiz ve vahim durumda gibi duruyorum. Şalgam A S M R. Tıptı yap abilere. Hiç yoktan iyidir. Midem delinir mi? Muhammed midem delinir mi sabah sabah aç karnına şalgam içsem? Ama Muhammed'in aklı olsa kendine kullanır. Muhammed geleyim mi be? Ne kokusu alacaksın?
De.
Ha?
Bir şey gelmedi.
Nasıl ya? Şalgam kokmuyor mu?
Oğlum şalgam nasıl koksun lan?
Kokar, pancar.
Pancarın kokusu nasıl bir şey? Tarif etsene.
Ben bir kere pancar tarlasına gidip geldim. Tamam mı? Benim babam pancar ekiyordu.
Kapıyı açınca bir hava akımı oldu. Dışarıdan bayağı bildiğin köy kokusu geldi ama o senden gelmedi.
<laughs> O benim ağzımdan mı geliyor ya?
O senin ağzından gelmiyor değil mi?
Hayır hayır, o köy kokusu dışarıdan geliyor. Oha ağzım, sen de bir şalgam içtik diye köy kokusu. Benim ağzımdan geldi. Acaba benim ağzımdan mı geldi? Ayakkabıyı alırken parasını vereceğimi düşünüyordum ama bedavaya geldikten sonra para verince sanki iki kere ayakkabı parası vermiş gibi hissetmeye başladım. Görüşürüz.
Bunu da tam yerine koymuş.
Ay. <laughs>
Hatta şöyle yaparsan çok daha iyi olur. Heh.
İnşallah ama. <laughs> Aynen ya, ben kendim kestim bir de, yani ne oldu saçım en son hiçbir haberim yok.
Hadi.
İyi kesmişim herhalde.
İyi de değil de yani övülecek bir şey şeyi yok ama
Sinirim.
Ne bu, bu ne bilmiyorum. Retro mudur? Bugünün gerçekten bitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Allah Allah. <laughs>
Yani saç da düz yani. Hani bir dalga bir şey olsa hareket, ufak bir kat bile versen saçta bir harekete sebep o, o da yok. Bugünle alakalı saçınla hiç alakalı.
Evet gerçekten bugün bitsin, <laughs> doğru dediniz.
Bugün gerçekten bitsin.
Daha da kısalmasın.
Tamam. Yani.
Aynen.
Benim öyle çok şey, aşırı kesme gibi bir...
Rengini kırdırmak istiyorum.
Şimdi mi?
Yani şimdi vaktiniz var mı öyle bir şey?
Olur.
Turuncu olmaz değil mi?
Ee, maskeni mi giyeceksin?
Sanki bir tık açık lazım gibi. Çok koyu kalıyor yüzüme göre.
Sen açıksın bir tık.
<laughs> Evet işte.
Biraz <laughs> biraz.
Yüzü... <laughs>
Sırtın pazar günü diğer Ne yapıyorsun? Canlı yayın mı?
Yok.
Şimdi kaşımı kırdırıyor arkadaşlar.
<laughs> Şimdi kaşımı.
Kırdır diyenler.
<laughs> Ay yok, YouTube'a içerik üretiyorum da ben.
Inflower muydu? Ne flower'dı?
İn influencer.
Inflower'mış kız.
Influencer.
On falan yani.
Ben duygusal adamım, etkileniyorum arkadaş böyle şeylerden.
Nereye almıyor musun şimdi olmasın ya? Kesin.
Şey gerçek ya.
Ya seni takip ediyor mu acaba Instagram'da ya? Sen hiç yabancı gelmedin bana.
Benim mi?
İsmin ne?
Mavi Kaplus Instagram'da da adım Eda.
Allah Allah, hiç, hiç yabancı gelmedin de.
Görmüş olabilirsiniz belki. Ne oldu?
Çok güzel oldu.
<laughs> Aklım aldı.
Yok ya ne?
Bugün olabilecek en iyi şey benim akşam bir şeyler içip oturup film izlerken böyle uyuyakalmam. Bugün önersene bir şey ya hakikaten.
Seçilmiyor ya.
Bak.
Tam sen film izleyeceğim deyince bir şey önerecektim.
Ha söyle.
Benden kağıt alıversene.
Filmin adı Onur Savaşı.
Şu da arkada.
Çok güzel bir şey.
Niye ya?
Yaparlar ben bilsem de.
Hmm, güzel oldu mu?
Ben o zaman bunu izlememiş olma ihtimalim biraz düşük galiba ama.
Vallahi.
Belki sen nefes yeterince oksijen girmiyor.
Gerçekten mi ya?
E yani benim gibi bir film manyağına.
<laughs> Ama o zaman sen de bana sordun.
Fiyatlar çok arttı be.
kırk yılın başı bir film izledim.
İnsan bilen
<laughs> Tamam şey var.
Olur mu ya?
E, Sakin Batı mıydı? Onu da biliyor musun?
Ne?
iki bin on beş yapılmış. Bu. Bak bu çok güzel.
Tamam şöyle yapalım.
Buldum ya bir şeyler izlemediğim.
Gözünüz şey e, çok çek çekinmiyorsun.
İyiyim ha.
Bak şöyle.